Yani temposu çok yüksek. Karşı takım zaten kaliteli bir takım. Bunu biliyoruz. Geçen yıl yarı final oynamış takımın iskelet kadrosu duruyor. Onlara karşı oynadık. Pas yapan, hücuma çıkan, etkili ayakları var. Çok etkili oyuncular var. Geniş alanda çok etkili bir takım. Bunu biliyorduk. İlk yarı buna karşı gelemedik. İlk yarı oyun kontrolünü onlara verdik. Biz çocuklara şunu söyledik. Yani oyun kontrolünü alabilirler, pas yapabilirler. Biz hemen kontrolü ele geçirelim ama ilk yarı bunu yapamadık. Orada bir hatamız vardı. Bir de çok sabırladık. Hemen hücuma gittik, hemen hücuma gittik. Sürekli iş geri döndü. Oyun kontrolü onlara geçti. Onların da pozisyonları var. Abi ikinci yarı söyledik. Eğer oynarsak, sabırlı olursak, çabuk çevirirsek, kenarlardan gidersek mutlaka pozisyon bulacağımızı söyledik. Çok ciddi pozisyonlara girdik. Çok ciddi herhalde ön direkten döndü, bilmiyorum işte. Onların da çok net pozisyonları var. Çok açık burada. Maç gitti geldi ama şöyle hak ettik. Çok bastırdık. Hiç durmadık. Özellikle son yarım saat üzerine devam, devam, devam. Onlar da geldi ama biz devamlı çok ciddi üzerine gittik. Yaptığımız işler çok ciddi tepki verdi. Çok tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Biz çocuklara borçluyuz. Bu çok kritik maç bizim açımızdan. Oynayacağımız en önemli rakibe karşı oynadık ki bu playoff içinde mutlaka, mutlaka yer alacak, gelecek yani. Öyle bir tepki gözüküyor. Çok mutluyuz. Çok sıkıcı maç aldık. Çok zor bir maçı kazandık. Lider olduk. Kısa vadeli bir hedefimiz var.